İlk olarak sahadaki gelişmelere dair elindeki son bilgileri soracağım. Birçok basın yayın kuruluşu da bölgedeki Şeyh Maksut ve Maksut'taki Eşrefiye'deki sivil halkın evlerini terk etmesine zorlandığı, sivillerin bilinçli ve kasıtlı bir şekilde hedef alındığı bilgisini de paylaşıyorlar. Şu ana kadar bildiğimiz kadarıyla 6 sivil, ikisi çocuk olmak üzere 6 sivil hayatını kaybetti. 51 kişinin de yaralandığı bilgisi var. Son bilgiler, gelişmeler neler? İstersen sahadaki son duruma dair bilgileri izleyicilerimize paylaşarak başlayalım. Söz sende, buyur.
Evet, son yaralı ve şehit sayısını siz belirttiniz. Zaten dakika dakika ya da saat saat bunlar gerçekten değişen veriler. Son bizim de elimize geçen bilgiye göre sizin de belirttiğiniz gibi şehit ve yaralılar şimdiye kadar aynı olduğu yönünde.
Aha.
İkincisi de evet, zaten bu saldırıların temelinde bu var. Halkın orayı boşaltmak ve bu temelde Şeyh Maksud ve Eşrefiye'yi ele geçirme, işgal etme girişimidir. Zaten şu an genel hem çetelerin basın yayınında hem Suriye hükümetinin, geçici hükümetinin de basınına baktığımızda yalan haberlerle farklı bölgelere, Halep'in başka bölgelerinde yer alan halkın gidişleri, sürgünlerini sanki işte Şeyh Maksud Eşrefiye halkının orayı terk ediyormuş gibi bir özel savaş yürüttüğünü görüyoruz ve bunu gerçekten 24 saat basın üzerinden, TV'ler, internetler üzerinden bunu veriyorlar. Hem bir yandan zaten saldırının amacı budur. Halkı oradan sürgün ettirmek ve işgal etmek, bölgeyi işgal etmek, hem de kara propagandayla halkı korkutmak, halkı sürgüne teşvik etmektir. Şimdi alan için bu son bilgi olarak bunları söyleyebilirim. Bir diğeri de şimdiye kadar son dakika kadar da elimize geçen bilgiler bu temeldeydi. Yoğun bir gerçekten direniş ve mücadele var. İç güvenlik güçleri temelinde, asayiş temelinde ve aynı zamanda halkın da birlikte aslında direndiğini söyleyebiliriz. Büyük darbeler aldığını, çetelerin büyük darbeler aldığını duyuyoruz. Zaten bölgedeki arkadaşlarımızla da sürekli iletişim halindeyiz. Oradaki halkla da sürekli iletişim halindeyiz. Diyebilirim ki söylendiği gibi gerçekten bölgeyi boşaltma ya da bölgeden kaçma gibi bir durum olmuyor. Aksine bu yönelimi kırmak için de halkın, gençlerin yoğun bir katılımı var. Yani bir duruşu var. Bunu bertaraf etmek için iç güvenlik güçlerinin yanında duruyorlar. Gerekli yardımlaşma da alanda sağlanıyor. Elbette bu büyük bir tehlike yani dün Basına düşen görüntüler de oldu. Yani yoğun bir tank ve çete sevkiyatları o alana oldu.
Evet.
Bu da elbette tedirginlik ve korku yarattı. Yani sonuç itibariyle dar bir alan ve en son orada aldığımız bilgiye göre yani sayı olarak 600 binden bir nüfustan bahsediyoruz ve dar bir alanda ve ona göre de bu kadar yoğun bir çete ve tank sevkiyatı elbette kaygı yaratıyor. Hala da yaratmaya devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi orada bunca ağır silahlara, bunca şeye karşı elbette öyle yoğun bir tekniki savunma durumu da yok tabii ki iç güvenlik güçlerinin, ama ellerindeki imkana göre gerçekten şu ana kadar da çok yoğun çatışmaların, direnişlerin olduğu, çetelerden çok kayıpların olduğu, hatta bazı mevzilerde kendi cephanelerini terk edip kaçtıkları yönünde de bilgiler de elimize geçti.
Hı hı. Hı hı. Bu Şeyh Maksut ve Eşrefiye'deki yaşayan nüfusun 600 bin civarında olduğunu söyledin. Kuşkusuz bunların arasında Afrin'den göç etmek zorunda kalan halk da var. Yanlışım varsa düzelt lütfen Mehtap. Peki bu saldırılar hala şehrin kenarlarında mı yoksa şehir içerisine giriş için ekstra bir çaba gözleniyor mu çeteler tarafından? Bu konuya dair herhangi bir bilgin var mı? Ve buna karşı iç güvenlik güçlerinin direnişine dair?
Evet, zaten o bölgede yaşayan halkın çoğu Afrin'den göç ettirilmiş halk.
Hı hı.
Yani Afrin döneminde de aslında diyebiliriz, yani bu bir uzun süredir, yarım asır, bir asırlık bir süredir aslında Afrin halkının Halep'le ilişkisi, Şeyh Maksud Eşrefiye bölgesiyle ve Afrin'le aynı zamanda böyle bir tarihi ilişki de var. Hani şöyle bir şey de elbette yaratılmak isteniyor. Hani sonradan oraya gönderilmiş bir halk gibi ve sanki orada bir özel örgütlenmeye götürülüyor. İşte farklı bir yapılanma yapılıyor, yapılmak isteniyor. Bu yüzden o halk orada gibi değerlendirmeler de kara propaganda da elbette yapılıyor ama öyle değil. O halk yarım asırdır, daha çok hatta gerçekten Kürt halkının, özellikle Afrin halkının Halep'te yaşama durumu var ve bu uzun süredir bölge halkıyla birlikte barışçıl bir şekilde de yaşamışlar.
Hı hı.
Evleri var yani, bu yeni olan bir durum değil, yani çok eskilere dayanıyor. Tabii Şehba'nın boşaltılmasından sonra halkın birçoğu oraya da yerleştiler.
Evet.
Biliyorsunuz o süreçleri izleyicilerimiz de bilir.
Hı hı.
Şimdi durum böyle. Bir diğeri de dünden beri gerçekten sızma girişimlerinin olduğu, yani alana girmek istediklerini sürekli paylaşıyor iç güvenlik güçleri.
Hı hı.
Ona göre yani öz savunma temelinde kendilerini savunduklarını, bu anlamda sıcak temasa girdiklerini dünden beri görüyoruz. Şimdiye kadar öyle bir durum olmamış. Yani buna izin verilmemiş.
Evet.
Bu anlamda büyük bir direniş var. Dediğim gibi çok yoğun bir saldırı var. Ağır silahlarla saldırı var. Sivil halkın canı kastediliyor. Buna göre ellerindeki tekniğe göre gerçekten büyük bir direniş de olduğunu söyleyebiliriz. Evet, halktan da kayıplar var, doğru.
Hı hı.
Ama karşı taraftaki kaybın ve yaralı sayısının kat be kat olduğu bilgisi geldi. Tabii bunun almak istedik, yani bu bilgiyi de almak istedik. Hani şimdiye kadar sayı olarak ne kadar diye.
Evet.
Ama yoğun bir çatışma süreci olduğu için, yani biraz karışık bir durum olduğu için şimdiye kadar net bir bilgi veremeyeceklerini belirttiler.
Hı hı.
Ama böyle diyebiliriz ki o cephelerde gerçekten bir çatışma ve direniş durumu var. Yani son bilgi olarak da bunu diyebilirim ama şu an Şeyh Maksud Eşrefiye'ye sızma girişimi şimdiye kadar hep bertaraf edilmiş.
Hı hı. Evet, geri püskürtüldü yani. Peki Şeyh Maksud ve buyur Mehtap, bir şey ekleyeceksen.
Evet.
Yoksa ben bir soru daha eklemek istiyorum.
Yok.
Şeyh Maksud ve Eşrefiye zaten yani uzun yıllardır genel daha önce Esad rejimi vardı. Onların rejiminin altında olsun. Şimdi de geçici hükümet HTŞ çete ve ona bağlı çetelerin denetimindeki hükümette kuşatma altında tutuluyordu. Yani ambargolar, işte giriş çıkışların denetim altında tutulması, gıda gibi. Bu sorun da devam ediyor sanırım bir yandan. Yani halkın temel ihtiyaçları, gıda ihtiyacı, elektrik gibi, işte kışın ortasındayız tabii. Bu ihtiyaçlarını gidermek için bir çaba var mı? Bu durum nedir? Yani sivil halkın durumu nedir? Bu konuya dair elinde ne tür bilgiler var? Onu da izleyicilerimize paylaşırsan sevinirim.
Evet. Şimdi Şehba'da halk Şehba'yı terk ettikten sonra, yani sürgün tekrardan bir sürgün daha yaşadıktan sonra bu geçen yıl oldu. Hani bu tarihler biliniyor.
Evet.
Dediğim gibi o zamandan bugüne aslında Halep'e dair de bir ambargo tekrardan tıpkı Şehba'daki gibi oraya uygulanmak istendi. Şimdiye kadar o devam ediyor. Özellikle son 3 aydır, 3-4 aydır yoğun bir ambargo var. Ara ara oradaki halkın çağrıları da oldu. Oradaki kurumların da çağrıları oldu. Mazot anlamında, maddi anlamda zorlandıklarını ve bunun da bir saldırı girişimi oldu.
Evet.
Yani halkı imkanlardan kısıtlamak, önünü almanın aslında bir savaş suçu olduğu çokça dile gelen konular içinde yer aldı elbette. Ama özellikle 1 Nisan anlaşmasıyla birlikte aslında amaç bu ambargonun kalkması, alanda Şeyh Maksud Eşrefiye bölgelerindeki halkın Rahat, refah içinde, rahat ve herhangi bir saldırıya maruz kalmadan yaşama temelinde bir anlaşmaya gidilmişti 1 Nisan'da ama şimdiye kadar sayısız defa ihlal edildi bu.
Hı hı.
Hem geçiş hükümetleri tarafından hem de Türk çetelerinin desteklediği çeteler tarafından ihlal edildi. Biliyorsunuz kaç ay önce tekrardan bir çembere alma durumu oldu. O zaman halk ayaklandı. O çember alanlarına gitti. Bu çemberi kendi direnişleriyle yıktılar. Bir geri çekilme durumu oldu. Tabii o zaman görüşmeler de devreye girdi. Fakat bu seferki gerçekten çok başkaydı. Yani bu anlamda bir anlaşmanın olduğunu insan görebiliyor. Her seferinki yani bir Türk çeteleri ve geçiş hükümetinin denetimindeki çeteler, hatta geçiş hükümetinin onayıyla olduğunu gördük.
Evet.
Bu bir anlaşmanın olduğunu gösteriyor. Biliyorsunuz işte İsrail, ABD, Şam görüşmesi oldu.
Fransa'da.
Paris'te, Fransa'da, evet. Aslında bu görüşme özerk yönetim ve Colani ile birlikte yapılacaktı. Eğer hatırlarsa izleyicilerimiz 8 Nisan'da Ortak Tutum Konferansı gerçekleştirilmişti. O konferanstan sonra 9 Ağustos'ta Colani bu görüşmeye gitmeyeceğini, görüşmenin iptal edildiği ve bunun gerekçesinin de o konferans olduğunu dile getirmişti hatırlarsanız. Aslında bu yapılmak istenen görüşme, toplantının özerk yönetimsiz yapıldığını görebiliyoruz. Özerk yönetimin olmaması demek bir anlaşmaya gittiklerini gösteriyor ve bu da özerk yönetim bölgelerine karşı bir kararın alındığını gösterir. Biliyorsunuz her defasında Hakan Fidan ve Şeybani görüştüğünde mutlaka bir saldırı oluyor ve üzerine de ne zaman ki özerk yönetim heyetleri ya da KSD heyeti Şam'la görüşmeye gittiğinde hemen bakıyoruz ki Hakan Fidan bölgeye gelmiş ya da farklı bir yerde Dışişleri Bakanı ile oturup görüşme yapmış ve hemen arkasından Halep'e dair bir saldırı var.
Evet.
Bazı bölgeler özellikle sürekli TC devletinin hedefindedir. Onlardan biri de Halep tabii ki. Şimdi bu üçüncü saldırı girişimi oluyor 1 Nisan'dan sonra, yani 1 Nisan anlaşmasından sonra. Bunun için elbette özerk yönetimin de İlham Ahmet'in de açıklamaları bu sonda oldu.
Evet.
Biliyorsunuz izleyicilerimiz evet görmüştür. Şimdi gerçekten bunu böyle çok yoğun bir saldırı olmadan, halk ciddi bir zarar görmeden, bölge halkı zarar görmeden Gerçekten o anlaşmanın temeline dönülmek isteniyor. Tekrardan bu çaba elbette özerk yönetim tarafından yapılıyor. Yoksa karşı tarafta bu barışçıl işte süreci başlatma girişimi elbette yok. Şimdi durum biraz böyle. Özerk yönetim heyetlerinin temsilcileri bu çatışmanın sonlandırılabilmesi için diyalog kurduğu bilgisi de elimize geçti elbette. Bir yandan da Eşrefiye ve Şeyh Maksud'da büyük bir direniş var. İç güvenlik güçleri ellerindeki imkana göre direniyor. Halk da onların yanında aslında bir iç içelik durumu da var. İç içe bir direniş söz konusu. Yani bunları kısaca belirtebilirim.
Şimdi sen de söyledin, İlham Ehmed yaptığı açıklamada bu saldırıları yani net bir şekilde geçiş hükümetinin Kürtlere yönelik bir savaş ilanı olarak da yorumladı. Diyaloğa açık olduklarını da söyledi. Keza özerk yönetimden yapılan resmi açıklamada da benzer bir ifade vardı. Yani diyalog da sorunların çözümünden yana olmasına rağmen gözüken o ki 4 Aralık'ta Şam'da yapılan toplantı sonrasında ve senin de biraz önce altını çizdiğin gibi Paris'teki buluşma sonrasında böyle bir adım atma konusunda kararlı gözüküyorlar. Yani daha önceki kuşatma ve saldırılardan biraz daha farklı gözüküyor. Yani bu diyalogla sorunların çözümünden daha çok tehdit ve baskıyla sorunlara çözüm aramaya çalışan bir yaklaşım gözüküyor. Bu uluslararası garantör güçler diye bilinen güçler de bu konuda şu ana kadar sessizliğini koruyor. Siyasi anlamda nasıl yorumluyorsun bu durumu Mehtap?
Ben sesinizi tam anlamadım yani ama kısmen anladım aslında biraz çerçeveyi.
Aha.
Şimdi gerçekten dediğim gibi yani bu 27 Kasım'dan bu yana bölge çok ciddi bir hem politik hem siyasi hem askeri anlamda çok ciddi oyunlarla karşı karşıya. Tüm bunların dışında Rojava ya da özerk yönetim gerçekten Suriye ülkesinin daha fazla derin bir krize girmemesi için mesela hem ekonomik hem askeri hem siyasi gerçekten büyük çabalar içinde, zaten alandayız, sürekli takip ediyoruz, sürekli içindeyiz. Ne kadar barışçıl görüşler, barışçıl projeler ve diyaloglar varsa o da özerk yönetim bünyesinde gelişiyor. Saldırı bu tarafı olmasına rağmen şimdiye kadar özerk yönetim gerçekten bunun dışında bir iddiada bulunmadı hiçbir zaman. Aksine gelin birlikte oturalım, Suriye'nin içinde bulunduğu krizi çözelim ve ortak bir anayasayla demokratik bir Suriye'yi inşa edelim. Bu temelde tam bir yıldır diyebiliriz ki özerk yönetim tarafından bir emek ve çaba var.
Zaten tüm bu süreç içinde de aynı zamanda toplumsal anlamda da büyük inşa çalışmaları, farkındalık çalışmaları, toplantılar, konferanslar sürekli bu temelde olduğu. Şimdi Rojava'da gelişmiş bu modeli tüm Suriye'ye yayabilmek için gerçekten bir çaba var. Bu şeyde Berav'a dair katliamlar, Alevilere, Durzilere dair katliam girişimleri oldu. Hala da mesela o alanlarda ciddi sorunlar var, ciddi katliam sorunları var, ekonomik sorunlar var, kadınlara uygulanan vahşetler var. Olay burada gerçekten zaman zaman ya Kürt-Arap çelişkisi gibi yansıtıyorlar ya da Müslüman-Alevi çelişkisi gibi yansıtıp işte bazı çete grupları ya da bazı aşiret grupları ya Kürtlere saldırdı ya işte Alevilere saldırdı, Durzilere saldırdı gibi haberlerle bu çatışmaların, bu sıkıntıların bunlardan çıktığını iddia ediyorlar. Hala da bu devam ediyor ama durumun böyle olmadığını gayet iyi biliyoruz. Aslında Colani çok haksız bir şekilde ülkeye geldiğini, direkt gidip Şam'a oturduğunu, kendini tek başına, tek taraflı cumhurbaşkanı ilan ettiğini, tek başına 5 yıl sürecek şekilde bir anayasa kanunu çıkardığını, tek taraflı tekrardan birçok bölge içinde yer almamasına rağmen seçime gittiğini, parlamenter seçimine gittiğini biliyoruz. Şimdi tüm bunları gerçekten çatıştırarak, halkları birbirine kırdırarak, işte Müslüman Alevileri birbirine kırdırarak, işte Kürt Arapları ya da işte Arap aşiretlerini devreye koyarak gerçekten yıpratmak istiyor ve bu yıpratılma üzerinden de kendi iktidarını gerçekten somutlaştırmak istiyor. Tabii Türk devletiyle ilişkileri de sürekli göze çarpan konular içinde, özellikle Hakan Fidan sürekli sanki Suriye'nin Dışişleri Bakanıymış gibi gerçekten bir rol üstlendi. Şimdi Hakan Fidan MİT Başkanı olduğu sürece biliyoruz burayla da temasları çok yoğundu. Diplomatik anlamda çok yoğun durumlar yaşanıyordu. Şimdi aslında o süreçte başlattığı zeminler, ilişkiler ağını şimdi dış ilişkiler kimliğiyle burada gerçekten yapmak istiyor.
Üzerinden yürütüyor diyor.
Evet, derinleştirmek istiyor. Şimdi o ilişkileri üzerinden bir şey var, bir anlaşma durumu var. Bunu da görebiliyoruz. Dediğim gibi çok güç var burada, çok müdahale var burada. Rusya'sından Amerika'sına, Türkiye'den işte birçok çetelerden, aynı zamanda HTŞ de zaten bölgeye geldi. O da artık rolü olan güçlerden biri haline geldi. Şimdi diğer tüm şeyler geçici elbette, yani haksız bir şekilde alanda bulunan kişiler ama burada temel gücü oluşturan elbette özerk yönetim, KSD güçleri, YPG, YPJ güçleridir. Onun ötesindekilerin gerçekten iktidarını güçlendirme, kendini konumlandırma, halkı katletme, yani bu tarz bir yaşam biçimine esas alıp yayma girişimidir.
Evet.
Onun ötesinde gerçekten özerk yönetim dışında Suriye'de mantıklı, daha demokratik, daha insancıl bir sistem gerçekten göremiyoruz. Bir güç de göremiyoruz. Bunu söyleyebilirim. Yani biraz da gerçekten çok yoğun oyunlar içinden geçiyoruz. Ve özerk yönetim gerçekten bunu bertaraf etmek istiyor. Bu anlamda bir duyarlılık var. Halka sürekli bir saldırı olmasına rağmen de var. Yani kaç yıldır bölgede olan biri olarak söyleyebilirim. Son bir yıldır özellikle halk tarafından bir duyarlı yaklaşım var gerçekten.
Evet.
Mesela HTŞ'nin gelişiyle olaylar biraz daha netleşti. Rejimin düşüşüyle birlikte biraz daha netleşti. Halk artık bir yıl, iki yıl önceki gibi de değil. Bölge halkı biraz daha siyasi anlamda da hakimiyetini sürdürdü. Bu yıl halkın duruşu çok başkaydı gerçekten. Ben halkın bu kadar gelişmesi, iradeleşmesi, geleceği inşa etme anlamında, yani Suriye'yi daha demokratik bir ülke haline getirme anlamında farkındalığını ciddi anlamda geliştiğini görebiliyorum. Yani bu izlenimi gerçekten bu bir yıl sürecinde gördük.
Evet.
Evet, zaten 2026 hedefi de bunlardan biriydi. Yani bu yıl yapılan tüm çalışmaların 2026'da da daha aktif bir hale geleceği ve demokrasi çizgisinden sapılmayacağı, meşru savunma temelinde yapılacak tüm mücadelelerden vazgeçilmeyeceği dile geldi.
Temelinde.
Dile gelen şeylerden biriydi, evet, hedeflerden biriydi.